Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Form Load Event ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Şimdi Form Load Event'i ilgili form yüklenirken oluşan bir event. Diyelim ki ne yapalım? Bir tane label ekleyelim ve hatta basit bir örnek yapalım. Label'a form yüklendiğinde çift tıkladığımızda zaten ilgili load event'i forma çift tıkladığımızda load event'i tetikleniyor arkadaşlar. Ne yapalım? Label bire text yüklendi diyelim. Bunu değişik pro, e, kurgularla yapabilirsiniz. Misal lisans kontrolü yapabilirsiniz. Veyahut da ilgili bir data grid ve veri çekeceksiniz. Burada yapabilirsiniz. Form yüklendi. Göreceğiniz üzere. Olayımız budur. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa hemen aşağıdan yorumlara bekliyorum.